Digifort'ta kameralarınızın görüntülerinde belli bölgeleri kapatmanızı, belli bölgelerin gösterilmemesini ve kaydedilmemesini sağlayan mahremiyet bölgesi özelliği mevcuttur. Bunu çalıştırmak için öncelikle yönetim istemcisini açıyoruz. Ardından sunucumuza bağlanıyoruz. Kayıt sunucusu kısmından kameralar kısmına gelip hangi kameramızda işlem yapacaksak o kameramıza çift tıklıyoruz. Karşımıza gelen menüden en alttaki seçenek olan mahremiyet maskesi seçeneğini seçiyoruz. Burada karşımıza kameramızın görüntüsü gelecektir. Mouse'un sol tuşuna basılı tutarak belirlemiş olduğunuz, istemiş olduğunuz bölgeleri seçebilirsiniz. Seçme işlemi bittikten sonra tamam tuşuna basmanız bu işlem için yeterli olacaktır. İzleme ekranından mahremiyet bölgesi kontrolünü sağlayalım. Kat 2 kamerasında 4 adet bölge oluşturmuştum. Gördüğünüz gibi oluşturduğum 4 adet görüntü siyah bölge kamera görüntümün üstüne basıldı ve bu bölgeler artık kaydedilmeyecektir.